Arkadaşlar oyun hamuru oynayacağız. Bim'den aldım arkadaşlar. İçinde ne var, çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın?
Evet.
O zaman açalım arkadaşlar.
Evet.
Dur, yırtma, hayır yırtma.
Niye?
Arkada açılmak için. Açtım.
Açıldı.
Şimdi bu ne?
Aa, bu ne?
Bunu yırtmak zorundayız çünkü.
Ay ya. Açtım şimdi. Çok güzel renkler var.
Dur, dur, dur.
Çok heyecanlıyım.
Hadi açıyorum.
Şimdi şuraya. Hadi açayım.
<laughs> Açıyorum. Evet, açıldı, yırttım. Açtım. Arkadaşlar bunlar da var. Bu mayonez, bu da ketçap mesela. Oklava var açmak için.
Ay, çok sevdim.
Kırmızı.
Bu da işte kesmek.
Bunlar var arkadaşlar.
Koyunuz. Bu da böyle patates yapmak.
Bu renkmiş. Bu ne?
Böyle şeyler yapmak.
Arkadaşlar bundan marul yapıyoruz.
Bundan
Bundan çilek yapıyoruz.
çilek. Böyle işte.
Bundan galiba domates yapıyoruz. Bundan bilmiyorum ama büyük ihtimalle bundan et yapıyoruz arkadaşlar. Bundan elma. Bundan peynir yapıyoruz. Bundan ananas yapıyoruz.
Başka renk yok.
Bundan arkadaşlar bunlar için diye biliyorum.
Pembe yok ki. Pembe yok be ya, pembe yok.
Arkadaşlar bıçak.
Be pembe yok. Pembe.
Bilmiyorum. Bir de muz arkadaşlar. Hadi Betül. Hadi. O zaman hangi renk istiyorsun? Seç. Hadi.
Bilmiyorum. Şurayı.
Ben de sarıyı alacağım.
Ha, ben mavi.
Ben bir ananas yapacağım arkadaşlar.
Ben de işte bilmiyorum ne yapacağım ben.
Oklava lazım.
Bana adam.
Ama sen açman lazım ilk önce.
Bana adam ya.
Hepsini almama gerek yok. Şöyle bölsem yeterli. Ya <gasps> ağzına sokma, ben yardım ederim. Niye bana söylemedin?
Hadi.
Al. Orada. Aa, çok yumuşak. Arkadaşlar yumuşacık. Betül oklava lazım. Ay. Oklava lazım değilse alıyorum.
Ya bana lazım. Bana lazım. Bu da çok lazım.
Aa, bu arada kaşık varmış. Betül bunu açmış size göstermeden. Kaşık da var. Bunları bilmiyorum, gördünüz mü? Bunlar da var.
Ben biliyorum.
Sen zaten hemen açtın. Bu böyle.
Bunu ben bunların ikisini ben şunu ben.
Arkadaşlar burada patates var. Bir de bilmiyorum değişik bir şey var ama
Hayır.
Şu ananız.
Şimdi ben yapacağım. Çilek yapacağım ama
Bu kalbi de aldım. Buraya yapıştım.
ketçap mayonez düştü. Betül ama ben ananas yapacağım, bekle. Betül her şeyi oluyor ya.
Hayır, ben ne dersem o olur.
Bitti. Ananas nerede? Atıp atıp yere duruyor. Betül dur.
Bunlar demek. Ben şimdi
Her şeyi. Ama Betül dağıttın şu anda. Ben toplayayım biraz.
şunları da söylüyoruz.
Ben bu arada ananas yaptım arkadaşlar. Şunları atmam gerekiyor. Bunları çok güzel oldu ama kokmasın şöyle.
Ben de.
Şöyle arkadaşlar birazcık yakınınıza gelin. Bakın çok güzel oldu. Burası yeşil olması gerekiyordu ama karıştıramam arkadaşlar. Annem kızabilir. Bu arada annemden gizli. Annem bilmiyor, kızabilir. Sen ne yaptın şu an? Ama sen mavi renkten yap.
Bir de ben, bir de sadece.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben çiğ köfte yapmayı düşünüyorum. Ama benim kahverengi hamurum olmadığı için maviyle mi yapabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Maviyle yapabilirim Betül verirse. Ben bir de muz yapalım mı? Sarı rengimiz varken.
Ya ben ya bunu aldım ilk önce.
Tamam ben yapayım, sana vereceğim zaten Betül bak.
Tamam be ya. Ay ya.
Alacağım.
Al.
Şimdi bana gene açmak lazım ama ben böyle elimden açarım.
Şurada bana lazım.
Muz yapalım sonra bir tane patates yaparım sonra bilmiyorum. Aa, elma da vardı değil mi? Elma da yaparım. Meyveler bende de oldu.
O be ya hayır. Elma falan yapamazsın.
Muz yapacağım. Ah.
O tamam bitti.
Kolaylıktan çıktı arkadaşlar.
Aldım.
Şöyle muzum da şöyle göstereyim. Bence güzel oldu. Ananas, muz, elma olsun.
Hepsini boya boya boya.
Başka da çilek olsun. Tüm meyveleri yapıyorum. Betül sen ne yapıyorsun? Şu an hiçbir şey yapmamışsın. Patates yap bari.
Sonra yapacağım be ya.
Yapalım. Arkadaşlar.
Ben sonra yapayım ben sonra.
Bu nasıl bir şey ya? Heh.
İlk önce bir yapayım.
Hayır ya, bunu böyle. Heh. Anladım galiba böyle.
Tamam.
Bunu şimdi böyle içine istediğin kadar koyuyorsun, böyle sıkıyorsun.
Ben de çilek.
Sıkıyorsun. Olsun.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Ah, çilek.
Gelin bir bakın. Çok tatlı oldu.
Wow, çilek. Çilek koyduk.
Şimdi ne yapayım? Bir tane marul yapalım arkadaşlar. Ama ben çilek yapmam lazım.
Ama çilek ben de.
Betül yapmış çilek.
Evet ya, ben göstereyim.
Niye arkadaşlara göstermedin daha demin?
Arkadaşlar bak çilek yaptım.
Biraz yaklaştır ama şöyle. Ama bir becermiş, güzel <laughs> yapmış birazcık. Birazcık da olsa güzel yani arkadaşlar.
Çilek ben aldım.
Al zaten Betül, her şeyi al.
Arayın işte.
Arkadaşlar kesmek bir kere de yapalım.
Oo. Her şeyi alıyorsun.
Bu neye benzedi sizce? Bu da patates ama böyle doğranmış patates.
Benim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bunu unutmayın.
Lütfen abone olun arkadaşlar. Bay bay. Hadi bay bay yap Betül. Bay bay.
Bay bay.